Uzun bir günün sonunda makyajımı çıkaracağım. Akşamları özellikle çift aşamalı temizlik yapmayı çok seviyorum biliyorsunuz. İlk aşama olarak da yağ bazlı temizleyicileri kullanıyorum. Tahmin edersiniz ki yedi senedir bir sürü farklı marka denedim. Ama son zamanlarda beni özellikle hem paketlemenin hijyenikliğiyle hem de performansı ve içeriğiyle çok etkileyen bir ürünle tanıştıracağım size. Anyong markasının Pure Radiance Cleansing Balm ürünü. Özellikle hassas ciltler için çok güzel bir formül olmuş bu. İçerisinde hem prebiyotikler hem de postbiyotikler bulunuyor ve yüzde sekiz oranında botanik yağ karışımı var. Bu yağlar arasında babassu, moringa, zeytin çekirdeği, kamelya gibi çok güzel yağlar bulunuyor. Bir de aydınlatıcı özellikle pirinç suyu da var içerisinde. Parfüm ve esansiyel yağ koymamışlar formüle. Çok basit ve güzel bir içerik listesi var gerçekten. Ve de şöyle göstereyim. Bu şekilde çevirerek ürünün gelmesini sağlıyorsunuz. Çok pratik bir şekilde ürünü alabiliyorsunuz paketlemeden. Yoğun makyajı ve e, suya dayanıklı güneş kremini de çok güzel çözüyor bu arada ben. Saç bandımı takmayı da unutmayayım. Yağ bazlı temizleyicileri bu şekilde kuru cilde uygulamak çok önemli. Önce cildinizle başlayın ve bir dakika boyunca en az masaj yapın ki iyice makyajı ve güneş kremini çözebilsin. Sonrasında gözlere ve dudaklara nazik bir şekilde masaj yapıyorum. Maskarayı da çok rahat bir şekilde çözüyor. Üstelik de gözleri yakmayan ve buğulandırmayan bir formül yapmışlar. Evet, şimdi dudaklara geldim ve makyajımı tamamen çözdü. Şimdi bu aşamada elime birazcık su alıyorum ki nasıl emülsifiye olduğunu da görün diye. Bu şekilde süt kıvamına dönüştüğünü görebilirsiniz. Bu da ürünün iyi bir şekilde emülsifiye olduğunu gösteriyor. Ciltten daha kolay arınacağının da bir göstergesi aynı zamanda. Bu aşamada bir on beş saniye, yirmi saniye daha masaj yapabilirsiniz. Sonrasında tamamen ciltten suyla arındırabiliyorsunuz. Yüzümü de yıkayıp geri geliyorum. Evet, geri geldim. Gördüğünüz gibi gerçekten arındırma işini çok iyi yapan bir ürün. Paketlemesine bayıldığımı bir kez daha söylemek istiyorum. Son dönemde özellikle çok severek kullandığım ürünlerden bir tanesi. Aranızda deneyenler varsa yorumlarını da aşağıya bekliyorum.